Kripto Sokağı'ndan herkese merhabalar. Ben Met. Aramıza hoş geldin. Halihazırda kanala abone değilsen kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutma. Gelsin intro. Bugün mükemmel bir proje anlatıyorum gençler size. Projenin adı Braintrust. Sistem çok güzel ve gerçek hayata dokunan bir proje. Bu piyasayla ilgilenenler zaten bilir. Kripto piyasasındaki bir proje blockchain ve gerçek hayatı birleştirebiliyorsa bu proje değerleniyor abi. Bu kadar basit. 2 artı 2 4. Al en büyük örneğini vereyim. Chiliz mesela. Chiliz ne yapıyor? Fan tokenlar aracılığıyla blockchain'i ve gerçek hayatı birbirine entegre ediyor. Zaten bu projenin yatırımcılarını ve iş ortaklarını size gösterdiğimde bana da hak vereceksiniz. Daha fazla uzatmadan hadi geçelim projeyi incelemeye. Projeyi anlatmadan önce satış ve kayıt zamanlarını bilelim ki ona göre hareket edelim. Opsiyon 1 ve opsiyon 2 olarak ikiye ayırmışlar. Opsiyon 1 9 Eylül Türkiye saatiyle akşam 8'de. Opsiyon 2 ise 9 Eylül Türkiye saatiyle gece 2'de olacak. Yani bu da ne demek oluyor? 10 Eylül gece 2'de olmuş oluyor Türkiye saatiyle. Kayıt zamanı, son kayıt zamanı ise 7 Eylül'ü 8 Eylül'e bağlayan gece Türkiye saatiyle saat 2'de olacak. Geç kalmayın. Video attığımdan sonra bir gün falan kalmış olacak. Kısaca projeyi anlatmak gerekirse, özet geçmek gerekirse mantığı şudur. İşveren var, işçi var ve aradaki insanları ve kurum ve kuruluşları ortadan kaldırıyor. Direkt işveren ve işçiyi birleştiriyor. Daha da ayrıntılı açıklamak gerekirse şu. Ben mesela bir işverenim. Ben bir sandalye veya koltuk yaptırmak istiyorum. Şu renkte, şu tasarımda yaptırmak istiyorum. Ben bu ilanı işveren olarak veriyorum. Oradaki çalışan işçiler ise bunu yapabileceğine inanan, bu yeteneğe sahip kişiler ise altına teklif veriyor. Bu teklife göre işveren bir tanesini seçiyor ve o işi yaptırıyor. Diyelim şöyle bir güzel bir tarafı var. İşçiyi koruyor bu sistem. İşveren bir ilan açtı. Ben dedi koltuk yaptırmak istiyorum. Koltuğu yaptırmak için ilanı verdi. Sallıyorum 10 kişi ben bu işi yaparım dedi ve teklif verdi. Şu fiyata şu şekilde yaparım dedi ve bir teklif verdi. Teklif verdikten sonra eğer belli bir süresi olacak onun, sallıyorum bir hafta. Bir hafta boyunca bu projeyi herhangi bir işçi seçmediyse işveren, bu 10 kişi o bir hafta sonrasında her işveren seçmediği sürece de stake ödülü kazanmış olacak. Bunlar da Braintrust ödülleri olmuş olacak. Ve ödül kısmını da az sonra inceleyeceğimiz gibi çok fazla ayırmışlar. Bu da çok güzel bir şey. Aynı zamanda şöyle bir durum yapmışlar. Akademi yapmışlar. Dersler var. Braintrust Akademi. Dersler var. Bu dersleri izliyorsun. Akademik dersler. Hem kendini geliştirmiş oluyorsun bu alanda. Hem de o dersler bittikten sonra seni bir sınava tabi tutuyor ve o sınavı geçtikten sonra sana tekrar Braintrust tokenlarından, coinlerinden sana ödül vermiş oluyor. Aşağı doğru geçelim bakalım. Bunlardan bahsettim zaten. Daha da ayrıntıya girip konuyu uzatmak istemiyorum. Geldiğimiz iş ortaklarına, yatırımcılarına. Abi şuraya bakar mısın? İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi. NASA var, Nike var, Nestle var. Yani Intel var, IMB var, IBM var, Porsche var. Yani daha kim olacak? Pacific var. Hani hepsini tanıyoruz neredeyse. İniyoruz aşağı doğru. Yine tekrar 0 fee. Opsiyon 1 ve opsiyon 2 için zaten satış zamanlarını, tarihlerini vermiştik yukarıda. Burada da yazıyor zaten. Türkiye saati olmasına dikkat edin. Bunlar UTC. Bunlara 3 saat eklemeniz gerekiyor. Opsiyon 1 3 ay boyunca kilitli olacak ve 3 aydan sonra lineer olarak, yani doğrusu olarak her ay belli bir oranda bölüp size teslim edilecek. Opsiyon 2 ise 6 ay boyunca kilitli ve yine opsiyon 1 gibi belli sürelerle dağıtılmaya devam edecek. Opsiyon 1 0,996 cent. Opsiyon 2 ise 0,664 cent. Bunun daha ucuz olma sebebi 6 ay boyunca kilitli olması mantıken. İkisinde de minimum 100 dolar, maksimum 500 dolar. Opsiyon 1'de 9 milyon token ve %3,6 cent tekabül ediyor. Opsiyon 2'de ise 3,5 milyon token ve %1,4'üne tekabül ediyor. Tekrar anlatmam gereken önemli bir kısım alımları, yani eğer siz sıralamada hak kazanmışsanız alımları USDT, USDC ve Ethereum BTC ile yapacaksınız. Bitcoin ile yapacaksınız. Şöyle bir sıkıntı var. Tekrar tekrar ediyorum. Bir önceki videoda da anlatmıştım. Türk yatırımcılara bahsediyorum şu an. BTC Türk'ten, Paribu'dan eğer CoinList'e transfer yapacaksınız, Algorand'la yapın. Daha ucuz transfer ücretleri var. Daha ucuz gas fee'leri var. O sebepten Algorand'la transferi yapın. Sonra Algorand'ı USDT ve USDC'ye çevirin.
Stabil coin'dir bunlar. Fiyatı değişmez. Ama Ethereum'u Bitcoin'e falan çevirirseniz fiyat düştüğü sürece sizin gönderdiğiniz miktar düşebilir. Satışınız sıkıntıya girebilir. Mesela adam 100 dolarlık gönderdi. Bir anda Ethereum düştü diyelim veya Bitcoin düştü aşağı doğru. 80 dolara düşersin veya 90 dolara düşersin, satın alamazsın. Onun için buna dikkat etmenizde önem var diye düşünüyorum. Aşağı doğru iniyorum. Buradan kayıt olabiliyorsunuz. Bir önceki videoda zaten kartlar kısmına bırakıyorum. Oradan kayıt kısmını görebilirsiniz. Eğer merak ediyorsunuz, yeni yatırımcıysanız. Token dağıtımı ödüllere %54 ayrılmış. Bu çok güzel bir şey. Token satışı, yani bizim satışımız, CoinList'ten önde satışımız %5'lik bir dilim. Gayet güzel. %19'da erken yatırımcılara verilmiş. %19'a pardon %22. Aşağı iniyoruz. Daha anlatabileceğim önemli bir şey. Projenin 2018'den beri geliştirildiğini bilmek önemli. Bu güzel bir ayrıntı. Yani köklü bir proje. Bu sayfanın zaten linkini ben açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan kendiniz de inceleyebilirsiniz. Buradan CEO'ların LinkedIn ve Twitter profillerini inceleyebilirsiniz. Kim olduklarını. Aşağı doğru iniyorum. Basın kısmına bakın. Yani destekçiler, basındaki destekçileri yakında paylaşılacak diyor. Yani bütün dünyanın en büyük yani sosyal medya organları, yani hayati organları. Şöyle düşün. New York Times var. Los Angeles Times var. Bloomberg var. Yani Forbes var. Daha ne olacak zaten? Mükemmel bir kitle ulaşacaklarını düşünüyorum. Bu da bizim için mükemmel bir şans. Aşağı doğru iniyorum. Pek bir muhabbeti yok daha. Kendinize daha ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.